Merhaba, ben Eda Serdaroğlu Daş. Pötikare Yayıncılığın kurucusuyum ve genel yayın yönetmeniyim. Ankaralı çocuk kitapları üzerine uzmanlaşmış bir yayın evi benim yayın evim. 7 yıllık bir yayın evi, 100'ün üzerinde kitabımız var. İstanbul Fellowship programa bu yıl ilk defa katılıyorum. Geçen yıl daha önce çalıştığım bir İtalyan yayıncının katılmasıyla haberdar oldum ve başvurumuzu yaptık. Biz de katıldık. Sabahtan bu yana iki görüşmem oldu Kanadalı yayıncılarla. Frankfurt ve Bologna fuarlarına her yıl ziyaret ediyorum. Orada yabancı yayıncılarla görüşmelerimiz oluyor. Fakat bunu İstanbul'da kendi ülkemizde yapabilmek, aynı ortamda yapabilmek çok güzel bir imkan. Bu açıdan düzenleyenlere teşekkür ediyoruz. Burada pek çok ülkeden farklı yayıncılarla görüşme, konuşma ve ön anlaşmalar yapma şansımız oluyor. Dolayısıyla çok verimli geçeceğini umut ettiğim bir 3 güne başlamış bulunuyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.